Merhaba sevgili öğrenciler ve değerli veliler. L G S sınavı bildiğiniz gibi liselere geçiş sınavıdır. Öğrencilerin yaklaşık bir yıllık hazırlık süreci geçirerek bu sınava hazırlandıklarını biliyoruz. Peki bu sınavın yapılış şekli itibariyle farklılıkları var mı? L G S sınavında toplam kaç soru ve bu soruların branşlara göre dağılımı nedir? O konulardan bahsedeceğiz. L G S sınavı öğrencilere sadece sekizinci sınıftan konularla ilgili soruların karşılarına çıkarıldığı sınavdır. Dolayısıyla bu hususta öğrenciler bundan önceki liselere geçiş sınavlarından daha rahatlar. Toplamda öğrencilere doksan tane soru sorulur. Bakın L G S sınavında hepi topu doksan tane soru soruluyor. Oldukça az bakılacak olursa. Neden? Çünkü dediğim gibi daha önceki sınavlarda altı, yedi, sekizden sorular sorulurken L G S'de sadece sekizinci sınıf konularından çıkıyor sorular. L G S sınavı iki oturum halinde yapılır Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. Birinci oturumda öğrencilere elli tane soru sorulur. Ve bu sorulara tanınan süre yetmiş beş dakikadır. Yani her soruya bir buçuk dakikalık bir zaman düşer. Peki bu elli sorunun branşlara göre dağılımı ne? Türkçe yirmi soru, İnkılap tarihi on soru, din kültürü ve ahlak bilgisi on soru ve İngilizce on soru. Toplam elli tane soruyla öğrencilerimiz karşı karşıya kalır. Bu sınavın birinci oturumunun, yani elli sorunun sorulduğu oturumun başlama saati saat dokuz otuzdur. Bitişi ise on kırk beştir. Öğrenciler bundan sonraki aşamada ikinci oturuma geçecekler için sınavın uygulanması itibariyle de ciddi avantaj sağlamış olur aslında. Çünkü gördüğünüz gibi Türkçe, İnkılap tarihi, din kültürü ve ahlak bilgisi ve İngilizceden oluşan birinci grup soru birinci oturumda. Daha sonra ikinci grup, yani matematik ve fen bilgisinden oluşan soru grubu ikinci oturumda çözülür.
Dolayısıyla öğrencilerin süre yetiştirememe kaygısı minimize edilmiş oluyor aslına bakarsanız. Birinci oturumla ikinci oturum arasında kırk beş dakikalık bir dinlenme süresi, bir mola süresi vardır. İkinci oturumda öğrencilere toplamda kırk tane soru sorulur. Bu kırk sorunun yirmisi matematik, yirmisi ise fen bilimlerinden çıkar. Verilen süre ise seksen dakikadır. Öğrencilere kırk soruya seksen dakika verildiği için her soruya düşen süre iki dakikadır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın matematik ve fen bilgisinden oluşan ikinci oturuma daha fazla süre vermesinin nedeni yeni nesil olarak değerlendirilen soruların biraz daha öğrenciyi zorlamasıdır. Bu noktada Milli Eğitim Bakanlığı süre hususunda oldukça esnek davranmıştır. İkinci oturumun başlama saati ise on bir buçukken bitişi on iki ellidir. Haziran'ın ilk haftası genellikle L G S sınavı yapılır. Açıklanması ise Haziran'ın sonudur. Sınav açıklandıktan sonra öğrenciler Temmuz ayı ile birlikte tercih yapma noktasında artık başvurularını yapmaya başlarlar. Burada dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta da şu. Öğrenci ister L G S sınavına girsin, ister girmesin tercih yapma durumundadır. Peki tercih yapmazsa ne olur? Öğrenciler açık liseye düşerler. Tercihler Temmuz'un ilk haftası on beşine kadar olan sürede birinci tercihler, daha sonra yerleştirme sonuçları açıklanır. Ağustos ayında ikinci tercihler yapılarak yerleştirme işlemleri ve nakil işlemleri tamamlanmış olur. Tabii L G S sınavının yapılış şekli itibariyle öğrencilere oldukça rahat bir zaman tanıdığı, öğrencilerin aslına bakarsanız stresten biraz daha uzak bir sınav süreci geçirmelerini sağladığı söylenebilir.